Merhaba Mahmut Bey. Başınızdan geçen olayı kısaca anlatabilir misiniz?
Geçen yıl Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'a Kars'ın sorunları hakkında bir dilekçe gönderdim Türkçe olarak. Kars'ın pek çok sorunu var. Bu sorunları Başbakan'a bildirip çözüm bulunmasını istedik. Ama Başbakan'dan bir haber çıkmadı. Çıkmayınca bu Başbakan Türkçe anlamadı herhalde diye düşünerek bu istekler listesini, istekler dilekçesini Türkçe'ye çevirerek Başbakan'a gönderdik. Arkasından Kars Cumhuriyet Başsavcılığı hakkında soruşturma başlattı. Ve belli bir süre sonra Kars 1. Asliye Ceza Mahkemesi'ne dava açıldı. Yargılama sonucunda da 6 ay hapis cezası ile cezalandırıldım. Gerekçeli karar henüz bana tebliğ edilmedi. Gerekçeli karar tebliğ edildiğinde Yargıtay'a başvuracağım.
Peki dilekçede ne yazıyordu?
Xelkê Qersê, vilayeta Qersê derdê wê ya gelek zêde ne. Nexweş.
Tamam Mahmut Bey. Niye ceza aldınız şimdi anlaşıldı.